Aklında olsun. Örümcekler ile otbiçenler arasındaki farklar. Örümcekler günümüzde tüm dünyaya yayılmış 111 familya ve yaklaşık 45 bin tür ile muazzam çeşitliliğe sahip bir hayvan grubudur. Vücutları genellikle ön ve arka kısım olarak iki ayrı biçimde incelenir. Bunlardan prosoma denilen ön kısım genel olarak hareket, duyu, besin alımı ve ilgili organları barındırırken arka kısım sindirim, solunum, dolaşım ve ağ yapımı ile ilgili organlar taşır. Bu iki kısmı bağlayan gövde ise pedisel adı verilmektedir. Öte yandan otbiçenler çoğu zaman örümcekle karıştırılan ve örümceğimsiler sınıfına bağlı bir eklem bacaklı türüdür. Biyologların yapmış olduğu araştırmalara göre dünya çapında toplam 6650 türe sahiptirler. Bilim insanlarına göre vücut yapıları ve sıcaklık ihtiyaçları dolayısıyla sadece Antarktika bölgesinde yaşayamazlar. Peki otbiçenler ile örümceklerin karıştırılmasının sebepleri nelerdir? Yani bu karışıklık sadece görünümlerinden mi kaynaklanır yoksa orada başka bir sebep mevcut mudur? Hayvanlar aleminde yine muhteşem bir yolculuğa hazır mısınız? İşte karşınızda örümcekler ve otbiçenler arasındaki sıra dışı farklılıklar, tür farklılıkları. Örümcekler ile sık sık karıştırılsalar da aslında otbiçenler, yalancı akrepler, deve örümcekleri ve akrepler takımlarıyla yakın akrabalık içerisindedirler. Her ne kadar deve örümcekleriyle isim benzerliği taşısalar da sarı kız veya böğü ismiyle bilinen bu sevimli dostlar aslında birer örümcek dahi değildirler. Kendileriyle en çok karıştırılan örümcek türü ise Pholcidae ailesinden olan ince uzun bacaklı örümceklerdir. İşlevsel farklılıklar. Örümcekler ağ örmek ve onun üstünde gezinebilmek için yaratılışları gereği 6 ila 8 gözü olarak doğada yer alırken ot biçenlerin toplamda 2 adet gözleri mevcuttur. Doğa bilimcileri ve biyologlar tarafından aktarılan bilgilere göre bu canlıların arasındaki en büyük fark örümcekler ağ salgılayabilme özelliklerine sahipken ot biçenlerin bu özellikten yoksun olmalarıdır. Kendilerini korumak için ailesinde zehirli türleri de barındıran örümceklere karşı olarak ot biçenlerin hiçbir türü zehirli değildir. Biraz da davranış diyelim. Ot biçenler örümcekler gibi ağ öremedikleri ve iyi bir görüş açısına sahip olamadıkları için avlarını pusuya düşürerek avlarlar ve arka bacaklarını avlarından veya herhangi bir tehlike tarafından gelen titreşimleri algılamak için duyu organı amacıyla kullanırlar. Örümcekler doğada asla bir arada görülmeyen ve hayatlarının her döneminde yalnız yaşayan türlerdir. İşte gece yaşayıp sabah dinlenmeye bayılan ot biçenlerle aralarındaki diğer büyük farklılık da buradan gelir. Çünkü hepsi olmasa da bazı türleri onlarca hatta yüzlerce ot biçen aynı yerde yaşayabilirler. Bu toplanma davranışı onları avcılardan koruyan ve çiftleşme dürtüsünü harekete geçiren bir davranıştır. Şimdi de düşmanlardan korunalım. Ot biçenler bir avcı tarafından fark edildiği ve tehlike yaratan bir durumda ölü taklidi yaparken örümcekler kaçma ya da zehirleri varsa sokma davranışı ile hareket ederler. Fakat bu ölü taklidi bazı örümcek türlerinde de görülen bir özelliktir. Ot biçen dostlarımız bir avcıyla karşılaştığında hiçbir örümcek türünde bulunmayan bir davranış daha sergiler. Ototomi. Bu davranış avcıyla karşılaşıldığında ondan kurtulmak amacıyla uzuv bırakma davranışı olarak tanımlanmaktadır.
Ot biçen ve türleri o sırada bacaklarından birini feda ederek zaman kazanırlar. Bu bacaklar bir süre bulundukları yerde hareket etmeye devam ederler ancak kaybedilen uzuv birkaç saat içerisinde tamamen kullanılmayacak duruma gelir. Bu da canlının hız, avlanma, avı tespit etme gibi becerilerini olumsuz kılar. Gelelim örümceklere. Bu saldırgan hayvanlar düşmanlarından korunmak için çok çeşitli yollara başvururlar. Örneğin Güney Asya'da yaşayan örümcek türleri yaptığı büyük ve dairevi ağının ortasında durur. Bu duruş örümcek yiyen kuşlar için kolay bir hedef teşkil eder. Örümcekler düşmanlarını yanıltmak için birkaç adet sahte ağ merkezi tesis ederler. Yediği avlarının kalıntılarını da ağ merkezlerine takarak tıpkı bir cansız manken görünümü verirler. Başka bir örümcek çeşidi de topladıkları diken ve ağaç kabuklarının üzerlerine zehirlerini boşaltarak ortalarına geçerler. Dolayısıyla olası bir saldırı esnasında düşmanlar o kabukları ve dikenlere dokunacakları için anında felç geçirerek birkaç saat içerisinde ölümleri gerçekleşir. Kısacası ne ot biçenlerle ne de örümceklerle çok uğraşmamak gerekir. Aklında olsun, doğanın en sessiz ama en tehlikeli olan bu çok bacaklı dostları yaşam formu olarak binlerce türü içerisinde barındırırlar. Yeryüzünde minimum 45 bin yıllık bir tarihe sahiptirler ve çok hızlı bir üreme sistemleri vardır. Fakat bu evinizde ya da dışarıda gördüğünüz her örümceği ya da ot biçeni öldürebileceğiniz anlamına gelmez. Tıpkı diğer tüm canlıları öldürmememiz gerektiği gibi. Unutmayın, doğa muhteşem misafirperver bir tavra sahiptir. Ancak tehlikeyle karşılaştığı anda tüm kozlarını da üzerinizde oynayan bir düşmandan farksızdır.